Merhaba CapsCrew, ben Kaptan Flygon, Pokemon yeni bölümüyle karşınızdayım. Unutmayın, bu videoya 40 beğeni gelirse yayınlandığı gün bir sonraki gün 2 video gelecek karşınıza ve mutlu, zevkli zaman geçirmeye devam edeceğiz. En son burada Pokemon yetiştirme merkezinde kalmıştık. Neden bu sözleri böyle söylüyorum? En ufak bir fikrim yok. Ama hadi başlayalım. Azuril'le Makuhita'yı bıraktık ve yolumuza devam ediyoruz Kalos'un vahşi topraklarında. Oh, burada Tiempo geziniyor, tamam. Bir dakika, bir dakika. Burası yeni bir route mu? Yoksa bana mı öyle geliyor? Değil. Evet, yolumuza devam edelim o zaman. Battle Şato'sunu ziyaret edebiliriz bugün. Oo, ekran boyutunu yanlış ayarlamışım. Tamam, çözüm yolu üretelim. Evet, birazcık kırpmayla düzeltebiliriz galiba burayı. Smeargle yolluyor. Bibarel'ı yolluyorum. Headbutt atıp flinch alacağım. Headbutt atıp flinch alacağım. Headbutt. Oh, flinch'e gerek yok. Çünkü Bibarel, Shia LaBeouf yapması gerekeni çok iyi biliyor. Artist Georgia'yı yeniyoruz. Bu kim? Bu bizim adam değil mi? Evet. Pokédex'leri kıyaslamak istiyor. Kaybetti, evet. Kaybetti. Ben daha fazla Pokemon görmüşüm. Ben daha fazla Pokemon görmüşüm. Evet, bugün bu bölüm, bugün değil. Bu bölüm Battle Şatosu'nu temizleyebiliriz. Oradaki eğitmenleri yeneriz falan. İki Smeargle. İkisi de çünkü sanatçı. Sanatçı Pokemon'u Smeargle. Headbutt ve Venoshock yapacağım. Headbutt Smeargle öldürüyor yine. Roselia level atlayacak bu savaştan sonra. Venoshock'a gidiyoruz. Yeni öğrendiği hareket Roselia'nın ve Smeargle'ı Oh Confusion, Oh Super Effective, Oh. Çok az vurdu. Su tabancası yapalım ve bitirelim. Venoshock'la su tabancası ikilisi bitirir. Water Gun.
Ekranın boyutunu yanlış ayarlamak şu an o kadar mahvetti ki beni. Şöyle yaparsam. Görüntünün kalitesi birazcık düştü ama ekran netleşti. Önemli olan bence ekranın daha şu an net durması. Evet ama şu an değil. Azıcık şöyle bozalım. Bunu görmek zorunda olmanızdan nefret ediyorum ama şey yani kamerayla çekince böyle zorluklar oluyor, evet. Captain, bu binanın ne olduğunu biliyor musun? Burası savaş şatosu ve o eğitmenlerin yeteneklerini arttırdıkları yer olarak ünlüdür. Eğer Pokemon'la ilgili daha çok şey öğrenirsem Kalos'un 8 gym liderini yenebilirim. Oh. Wow. Sakin ol adamım. Tamam. Evet, biz de buraya girip temizleyelim bakalım. Savaş şatosu denilen yeri. Oh, ve Viola var orada. Oh, bu Captain. Oh, bu Captain değil mi? Senin bu resmiyetteki şeyin ne? Ünvanın ne? Ne? Ünvanın yok mu? Bu bir sürpriz. Senin gibi güçlü bir çocuğun bir ünvanı olmalı. Görüyorsun, Battle Şatosu'ndaki herkesin onların ne kadar güçlü olduğunu gösteren bir ünvanları vardır. Sadece belli insanlar bu resmiyete katılabilir, bu soyluluğa katılabilir ve şey kazanabilir. Ünvan. Bayan Viola, bu genç centilmeni tanıyor musunuz? Oh, görüyorum. Böcek rozetini taşıyorsunuz genç efendi. Görünüşe göre Lady Viola sizin yeteneklerinizi eğitmen olarak hatırlamış. Sizinle tanışmak benim için bir şereftir benim lordum. Benim adım Hennessy. Sizin adınızı sorabilir miyim? Oh, Sir Captain. Çok güzel bir isim. Captain'ı memnuniyetle tavsiye ederim. Tavsiye ederim. Ona bir başlangıç unvanı verecek misiniz? Çok güçlü bir eğitmen olacak. Eğitmen olmaya doğru gidiyor. O yüzden Battle Şatosu'na fayda sağlayacağına eminim. Of course, ma'am. Kesinlikle hanımefendi. Eğer onunla Eğer onunla konuşmayı istiyorsanız bile Lady Viola, bu benim için yeterliden de ötedir. Ve yine ve şey olarak ben de sende bir potansiyel, ilginç bir potansiyel seziyorum genç Sir, genç efendi Captain. Efendi Captain, Baron ünvanını kazandınız. Artık bir baronum. Baron Captain diyeceksiniz bana. Baron Flygon. Resmi ünvanları olan, soylu ünvanları olan eğitmenler diğer soylu ünvanları olan eğitmenlere karşı burada savaşabilirler. Baron veya barones sizi soyluluğun en alt kademesine yerleştirir. Savaşmaya devam edin ve galibiyetleriniz sizin ünvanınızı ve derecenizi yükseltecektir. Ve böylece daha yüksek ünvanları olan, dereceli olan eğitmenler sizinle savaşmak isteyecektir efendim. Eğer bir sorunuz varsa lütfen bu kapıdaki iki hizmetçiye sorun. O zaman Sir Captain, Bayan Viola, ben artık gideceğim. Ben de soyluluğun bir üyesiyim. Eğer şansını bulursak tekrar savaşalım, olur mu? Evet, ben de buraya dolaşayım birazcık. Soyluluğun üyesi oldum artık. Hey, savaşmak ister misin adam? Baron Leon. Leon? Leon. Leon güzel bir ad. Ama Leon'u beğenmedim. Ralts. Bir Barrel. Hadi risk budur. Deino'ya gideceğim. Risk budur. Confusion'a gideceğini tahmin edip Deino'ya gideceğim ve Lovely Kiss'e gidip beni öldürecek. Lovely Kiss öldürmüyordu. Başka bir hareket öldürüyor. Growl'a gidiyor. Atam düşür. Tamam. Bite yapacağım. Atam düşse bile arada 6 seviye fark var ve Bite öldürmeye yetecek. Roselia'ya gideceğim. Roselia'ya da birazcık level arttıralım. Aslında Helioptile'ın level daha düşük. Helioptile'a gidelim. Psyduck karşı Helioptile'a gidelim.
Disable'a gidiyor, tamam, hiçbir hata gitmemiştim, güzel. Thundershock'a gideceğim şimdi. Ve öldürmeye yetecek bence. Çok küçük bir farkla kaçırıyor. Disable'a gidiyor ve Thundershock'um disable'landı. Ama galiba tackle var. Quick Attack var ve Mud Slap var. Quick Attack'a gideceğim. Psyduck öldürecek. Geçen bölümde günün sorusu en sevdiğiniz Evolution'dı. Cevaplarınızı şimdiden merak edebiliyorum çünkü daha okumadım. Benim en sevdiğim Evolution biliyorsunuz Flash, Jolteon. Flash Jolteon en sevdiğim o. O design olarak böyle düzensiz bir elektrik şeyini hatırlatıyor bana. Elektrik ne şimşeği hatırlatıyor. Flash. Flash de şimşek gibi hani şimşek kadar hızlı falan. Şimşek kadar hızlı diye deyim kullanılmadığına eminim ama artık kullanılıyor. O yüzden Flash Jolteon'u hatırlatıyor bana. Yani en sevdiğim Jolteon. Bu bölümün günün sorusu şu an aşağıda. Hashtag günün sorusu etiketiyle cevaplamayı unutmayın yorum kısmında. Hashtag kafiye. Spoink, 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 roll out. Roll out öldürmedi. Psych Up'a gidiyor. Stat değişikliklerini kopyalayacak. Statımı değiştirmediğim için sorun yok. Spoink'ten kurtulacağız. Ve Baroness Merylis'i yeniyoruz. Tamam, bir dakika, buralara da bakalım. Emin olalım. Buralarda bir şey kaçırmadığımızdan. Buralarda bir şey yok. Belki burada vardır. Buraya da bakalım. TM veya HM falan olabilir. Oh, burada bir hizmetçiyle bir barones var. Camel diyor ki benim gibi basit bir hizmetçi yenmek sizin için problem olmamalı. Eğer öyleyse evinize gitmeniz lazım. Burada olamazsınız diyor. Ve bana Bidoof'la dalıyor. Bidoof'a karşı Bidoof. Hadi şunu yap. Aa, Bidoof'a karşı bir barrel. Birazcık hile gibi. Headbutt'a gideceğim. Ve Bidoof tekleyeceğiz. Evet. I am your father, Bidoof. I am your father. Darth Vader. Kimse yok mu? Peki.
Bu bölüm geçen bölüme göre birazcık kısa olacak. Çünkü görüntü kalitesi berbat ve telefonumun şarjı bitiyor ve yoruldum. Şaka yapıyorum, yorulmadım daha. Daha yorulmadım. Henüz o kadar yaşlanmadım. Scatterbug. Bibarel. Bibarel. Rollout'a gideceğim. Scatterbug ölmüyor. Wow. String Shot'a gidiyor. Yavaşlatacak beni. Bibarel kaçıyor String Shot'tan. Ve Scatterbug ölüyor. Acısından. Her zaman şairane bir kişiliğim olmuştur. Evet, galiba burada yapmamız gerekenleri yaptık, artık çıkıp gidebiliriz. Baron Captain. Görüşürüz efendim. Ama ayrılmadan önce sizinle paylaşmak istediğim haberlerim var. Son yaptığınız savaşlardaki başarınızdan dolayı Viscount unvanını kazandınız. En kalbimden gelen başarılarımla efendim. Sizi tekrar Battle Şatosu'nda görmeyi iple çekiyorum. Teşekkürler ama önce yoluma koyulup 8 Gym'i yenip lider olmam, şampiyon olmam lazım ve bu yaşlı adamla savaşmam lazım. Artist Pierre. Smeargle. Headbutt öldürüyor Smeargle'ları. Bibarel'ı baştan alacağım çünkü çok güçlendi. Dın dın. Oyunun sesini duyabiliyorsunuz değil mi? Büyük ihtimalle duyabiliyorsunuzdur. Evet, Bibarel'ı baştan alalım. Şimdi en düşük 19, 19, 20, 20, 20. Pancham. Pancham'ı başa koyalım. En düşük Pancham. Ve Serena kız arkadaşımız burada. Eğer bana izin... Dur dur. <clears throat> Eğer bana izin verirseniz hepinize birer Pokemon savaşı yapmak isterim. Peki nasıl ayrılmalıyız?
Hadi Tierno ve Trevor benle Cap'e karşı gelsin. Tamam, bana uyar. Sevgililer Bromance'e karşı, evet. Romance, Bromance'e karşı. Tamam Cap. Komşu olduğumuza göre slash sevgili. Beraber iyi savaşabiliriz, değil mi? Evet, evet, evet. İşte bu anı bekliyordum. Bu anı bekliyordum kesinlikle. Captain Trin, Eğitmen Tierno ve Eğitmen Trevor tarafından savaş isteği atıldı. Corphish'le başlıyorlar. Corphish ve Pikachu. Corphish daha karanlık tipini elde etmiş midir emin değilim. Biz de Pancham ve Fletchling'e başladık. Pikachu'yu öldürmek benim görevim çünkü Serena'nın Fletchling'ini öldürmesini istemiyorum. O yüzden direkt Karate Chop'a gideceğim Pikachu'ya karşı. Fletchling Peck'e gidiyor. Corphish'e karşı Peck çok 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 az vurdu ve oh, Pikachu benden hızlıymış. Fletchling bye bye. Çok az vurdu. Karate Chop'a gidiyorum. Bakalım ne kadar vuracağım ben. Oh, Static. Corphish de Vice Grip'e gidiyor. Fletchling çok zor durumda Serena. Değiştirmek isteyebilirsin. Work Up yapabilirim. Work Up ne yapıyor ki? O atağını ve special atağını artırıyor. Work Up yapacağım. Fletchling Peck'e gidiyor. Corphish'e gitme ya. Fletchling ölecek. Pikachu Thunder Shock'a gidiyor. Fletchling'e. Ve galiba ben de bir Vice Grip yiyeceğim. Üzgünüm Serena. Sadece yani Pikachu varken sağda Fletchling atmaman lazımdı. Panchama bakın. Falan. Pancham kaçıncı seviyede şey o? Serena büyük silahları çıkarmaya başladı. Pikachu'ya Karate Chop'la işini gösterelim. Pikachu Quick Attack'a gidiyor. Bana gidiyor. Ve o Braixen'e gidiyor. Herkes Serena'ya saldırıyor şu an. Braixen Ember'e gidiyor. Corphish'e. Corphish Vice Grip'e gidiyor bana. Pancham Karate Chop'a gidiyor ve Pikachu'yu öldüreceğiz. Work Up'a gittik hadi ama. It's a crit! Boom! İşte bundan bahsediyorum. Oh, Flabebe geldi. Work Up'a gitsem bile Flabebe çok tehlikeli. Roselia'ya gideceğim. Evet. Flabebe Moonblast beni dağıtır şu an. O yüzden Roselia'ya gitmek zorundayım. Moonblast öğrenmiyor da ne öğreniyor? Swift Draining Kiss öğreniyor. Draining Kiss beni dağıtır. Corphish'e Ember'e gitmeyi kes Serena. Fairy Winds veya Fairy Wind de beni dağıtır. Şimdi fazla vurmayacak hiçbir şey. Evet. Corphish Vice Grip'e gidiyor. Serena'yı bu eziyetten kurtulup Magical Leaf'e gideceğim Corphish'e.
Wow! Sağ ol beni dinlediğin için Serena. Sağ ol. Corphish'i öldüreceğiz. Serena ile iyi anlaşıyoruz. Evet, sevgilimle iyi anlaşıyoruz. Fervent fazla vurmayacak hadi ama. It's a crit! Boom! Ve şimdi Venoshock'la Flabébé'nin işini bitirebiliriz. Evet, süper efektif bitti. Süper efektif bitti. Ne? Hadi. Çok güzel hareketlerdi. Demek ki her şey Pokédex'ten öğrenemiyorsun. Anlıyorum. Hepimizin eğitmenlik tarzının farklı olduğunu görmek çok değişik bir duyguydu. Ben Ambrette şehrine doğru gideceğim o zaman. Şu Battle Şatosu'nun önünde bir fotoğraf alabilir miyiz? Şöyle, evet. Böyle tam bu işte. Bu bizim şu anki bölümün thumbnail'ı. Ve oh, hayır hayır, daha güzel bir fikrim var, evet. Phil'i çağıralım. Evet, Phil'i çağıralım. Phil. Phil. Ne yapmak istersin? Fotoğraf çekilmek isterim. Phil, buraya gel Phil. Evet, işte şimdi geliyor thumbnail'ımız. Uzaklaş azıcık Phil. Oh hayır, yakınlaş. Oh, hangisi? Neyse, uzaklaşalım Phil. Phil. Heh. Tamam. Hiçbir şey anlamıyorum bu fotoğraf işlerinden. Galiba oldu. Evet. Evet, bu bizim thumbnail'ımız ve fotoğrafımız. Boom. Sağ ol Phil. Sana bu sefer bahşiş vereceğim. Geçen sefer vermedim, bu sefer vereceğim. Hem de bayağı para vereceğim. 1 milyar vereceğim. 1 milyar Poke doları vereceğim sana Phil. Adam benim thumbnail'ı bulmam için yardım ettiğin için teşekkür ederim. Şu aşağı inelim. Oh, kat. İşte katın zamanı gelmiş. Croagunk. Ama burası yeni bir route değil.
Kaçacağım. Bir Croagunk daha. Dın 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 dın. Volbeat. Oo, kaçamadık ve double team'e gidiyor ama bu sefer kaçacağız bence. Bazı şeyleri iki kere denemen lazım. Allah'ın hakkı üçtür. Allah'ın hakkı üçtür. Allah'ın hakkı üçtür. Evet, Allah'ın hakkı üçtür işte. Tiny küçük bir mushroom buluyoruz. Ve yüksek paraya satabiliriz. Mushroom neydi ya? Mushroom neydi? Adı tam M ile başlıyor. Mantar, evet. Persim bulduk. Galiba Repel kullanacağım artık. Çünkü Encounter istiyorum ama WonderLocke oynarım aslında. Evet, galiba Repel kullanacağım. Tamam, çık buradan. Şu katı artık öğretme zamanımız geldi. Shy'le Bidoof'umuza. Nerede Bidoof? Heh, en aşağıda. Bibarel. Shy'le Bibarel güzel değil. Senin adın artık Shy'le Bidoof. Bunu değiştiremez. Nickname Changer bile bunu değiştiremez. Headbutt'ı unutacağım. Ve katı öğreneceğiz. Evet, burayı katla kesmek istiyorum. Ve bir Silver Powder bulduk. Ne işe yaradığından emin değilim. Ve bölümü Zubat mağarasına girmeden bitireceğiz. Çünkü 24 dakika falan oldu. Görüntü kalitesini beğenmedim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. CapsCrew, unutmayın, bu videoya 40 beğeni gelirse yarın 2 video ile karşınızda olacağım. Hatta birisi ne olacak biliyor musunuz? Showdown Şans serimiz. O güzel seri. Ve belki bir konuk alabiliriz. Şşş.
50 40 beğeni, 40 beğeni geçmeyi unutmayın lütfen. Lütfen. Info kısmında Pokemon oynatma listesi ve dislike gelen bir video var. O dislike gelen videoya uğrayıp like atarsanız güzel olur. Video paylaşmayı unutmayın arkadaşlarınızla. Hashtag günün sorusu etiketiyle günün sorusunu cevaplamayı unutmayın. İyi gün geçirin ve unutmayın. Ne yaparsanız yapın. Unutmayın, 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 unutmayın. Fantastik yapın. Merhaba CapsCrew, ben Kaptan Flygon, Pokemon yeni bölümüyle karşınızdayım. Unutmayın bu videoya 40 beğeni gelirse yayınlandığı gün bir sonraki gün iki video gelecek karşınıza ve mutlu, zevkli zaman geçirmeye devam edeceğiz.